Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emrecan. Bugün sizlerle EMRECAN'la gülmek istiyorsan izlenin. Birinci bölümündeyiz arkadaşlar. Bu videoya bir on like ve abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar isterseniz videoya geçelim. Arkadaşlar gülersem e, cezayı alacaksınız bana yorumlardan. Tamam, başlıyoruz. La, e, e, şarkı gelmiyor adam hala. Allah Allah seni. Adama bak ya. Oğlum şarkı yok hala.
Ben de sana bir söz vermiştim.
E.
Bir alo de. Alo. Alo. Ay ben!
Oğlum ay. <laughs> Oğlum ya bu ne ya? Birinci de cezayı yollayayım.
Gerizekalılar. Ne önüme geçiyorsun?
Ne yapıyor? Oğlum montaj çok kötü.
Anne, ben geldim.
E. Vay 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 vay. Hadi kadına bak. Elinde tavayla.
Baba, neredesin?
Oğlum ezberleri deli gibi.
Abi hadi maça gelmiyor mu?
E. Oğlum bunların hepsi deli galiba. Ne gülüyorsun lan? Oğlum arkadan çok kötü bir ses çıkıyor. Gı gı gı. E. E. Çocuk hala görmüyor lan. Çocuk hala görmüyor.
Padişah demiş ki bu maymuna mı deli oluyorsun sen?
E. Evet. Allah Allah.
Hani o kadar çirkinmiş ki Leyla.
Kim?
Mecnun da demiş ki sen ona bir de benim gözümle bak.
Ne alaka? Ne alaka oğlum? Öldü. Oğlum kadın öyle bir çığlık atıyor ki var ya. Bak öyle bir öyle bir çığlık atıyor ki. Kadın ölecek mi? Oğlum o sonuca ben kim iş yapmıştı? Vay bak küçücük kız. Ha, üstüne döktü, bravo. Üstüne döktü. Bunu. Oha. Çok iyi. Allah. Oh.
Bir dakikaya kadar
Oğlum tavuk sürüsü köpek mi? Ördek sürüsü gelmiş lan.
Çabuk! Çabuk! <laughs> No, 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 no.
Ay, ay su koyacak. Ay adam öldü oğlum. Adamın kafasına oturdu. Gördünüz mü bak şurada.
No, no, no.
Suyu koyacaktı. O da kafasına oturdu. Aha. Oğlum çok mal adam da ne yapıyor ya?
Baksana küçücük çocuk. Her tarafı siliyor. Bak kadın ayaklarını yıkıyor. Aha annesi geliyor.
Hoş geldin anne, nasılsın? İyiyim kızım, aferin sana, aferin.
Ay ayak suyuyla yıkıyor. Ay. Oo yap yap. Oğlum bu ne ya? Oğlum ya. Arkada annesi varmış.
Şimdi kardeş, no hayır, no'dur hayırdır, brother kardeş, brother kardeş, no'dur brother hayırdır kardeş.
Evet. Evet. Ne alaka? Şarj makinesini hmm, akla bak. Şarjı ona takıyor. Oha. Oha. Kediye bak. Oha. Oğlum. Oğlum kediye bak ya, ne yapıyor? Arkadaşlar video bu kadar olsun galiba. Şu da bitsin. Bu kadar arkadaşlar. Video bu kadar olsun. Devamını istiyorsanız ikinci bölüme. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Komik videolarda cezaları atmayı unutmayın.